Dalgalar köpürdü arkadan sakulta fırkateyn. Agam önüme baktım bomboş, şimdi kime ben fark atayım? Sizler megalomanyaksınız baby, bense marksistim. Rap'e Türkçe kudret aşılayan yegane artistim. Hayal dünyan yatak odan yok şimdilerde rapse moda. Burası San Paolo, ben Diego Armando Maradona. Vazgeçebilirsek rapten soluklanak ateş dağında namlu gülümsemez tetik çekilip silah patladığında. Orta dünya karmaşasından şeytanı diriltip bana getirin Lucifer benim dayımın oğlu söz balçak ve kana. Ben değilsem bile sözlerim mapusta üç yıl yatmış. Şaşırma evine girersem altımda M altmış. Immortal techniqueden eksik yanım yok fazla mağara. Tuane suda hodide mierda puta madre guarra. Saian matador olacak İstanbul'da arena bas git. Eyyo S S miğfo sophisticated rap music.